Öz Sağlık İş Sendikası e, özel ödülüyle devam ediyoruz. Koronavirüs pandemi servisi haberiyle T R T Haber'den Muratcan Öztürk alacak ama kendisi Suriye'de görevde, yerine yine T R T Haber kameramanı Mikail Sevinç'i davet ediyoruz. Mesai arkadaşı onun yerine ödülü alacak ve ona ulaştıracak. Ödülü vermek üzere de Sağlık İş Sendikası Başkanı Sayın Devlet Sert Bey'i sahneye davet ediyoruz.
Hekimler tarafından hastaların ilk muayeneleri gerçekleştiriliyor. Eğer bir hastanın
Pandemi dönemi hayatımızın hiç unutamayacağımız dönemleri olacak herhalde bundan sonra da. İşte o döneme dair bir haberdi. Koronavirüs pandemi servisi haberi. T R T Haber kameramanı Mikail Sevinç Suriye'de olduğu için de ödülünü, daha doğrusu Muratcan Öztürk Suriye'de olduğu için de Mikail Sevinç ödülünü aldı. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.